Selamlar evlat. Alternatif yayınlarının katkılarıyla hazırladığımız T Y T Kimya konu bitirme kampını parçalamıştık. dört adet deneme ekliyoruz ve bu videomuzda da birinci denemeyi parçalayacağız. Hazırsan başlayalım. Evet, kimya sistemlerinin özelliklerini, davranışlarını, tepkimelerin nasıl meydana geldiğini, kimyasal olayların enerjiye dönüşümünü inceleyen dikkat, enerji dönüşümü ve fiziksel faktörler diyor. Kuzum benim, fiziksel faktörlerin kimyasal tepkimelere etkisini, ısı ve enerji dönüşümleri denildiğinde aklımıza ne gelmeli? Fiziko kimya gelmeli. Fizik ve kimyanın kesişimi gelmeli. iki numaralı sorumuza baktığımızda Rutherford atom modelinin altın levha deneyini görüyoruz. Beraber parçalayalım. Rutherford geliştirdiği atom modeliyle Thomson'ın artı ve eksi yüklerin homojen dağılımı ilkesini çürütmüştür. Çünkü nedir? Alfa ışınlarının çoğu atoma etkilenmeden geçtiğinden atomdan nedir? Atomun boşluklu olduğu iddiası ortaya atılmış. Thomson'ın dediği gibi artı yük atoma homojen bir şekilde dağılmadığı ispatlanmıştır. Bir atomun kütlesi çok büyük bir kısmı pozitif yükün tümü çekirdek denilen yani atomun çok küçük bir hacimde toplandığı ispatlanmıştır. Çekirdek dışında çekirdek yüküne eşit elektron sayısı bulunur ki atomun nötr olduğu kavramı bu Thomson'da da nedir? Vardı. Atomun kendisi elektrik yük bakımından nötrdür. Söylemiş olduk. Pozitif yükün büyüklüğü atomdan atoma değişir. Yani pozitif yük atom number, proton sayısı, hidrojen, helyum, lityum bir, iki, üç hepsinde farklı. Doğru. Ve elementin atom kütlesinin dikkat tamamına eşittir diyor. Yanlış. Çünkü atomun kütlesini belirleyen proton artı nötrondur. Burada nötronu ihmal edip sadece protona bağlı olarak açıklama yapılmıştır. Edirne cevabım yanlış gelecektir. Geldik kimyasal türler arası etkileşimlerde moleküllerde apolar olan soruluyor. Böyle bir soruyla karşılaştığımızda ki Ö S Y M'nin bu tarz soruları mevcut. İki tür atom içeren bir bileşikte merkez atomuna odaklanacağız. Merkez atomu bağ yaptığında ortaklanmamış elektron çifti içerirse polar, içermezse apolar diyeceğiz. Karbonun atom number'ı altı, elektron dizilimini yaptığımda iki dört, karbon dört bağ yaparak bu dört değerlik elektronun hepsini kullanacağı için iki tür atom içeren karbonun merkez atom olduğu moleküller apolardır. O zaman bunu cebime koyacağım.
Bor trihidrürde borun atom numarasına baktığımız zaman beş, elektron dizilimi iki üç, üç tane elektronunu kullanıp da üç bağ yapacak olan borda da yine ortaklanmamış elektron çifti kalmayacak. Bunu da cebime koyacağım. Azot triklorürü incelediğimde ise azotun atom numarasının yedi, elektron dizilimini yaptığımda son katmanında beş elektron olduğunu göreceğim. Lewis yapısını yazarsam bir çift üç tane tek elektron bulunacak. Bunun anlamı da üç bağ yapacak ve merkez atomunda ortaklanmamış elektron çifti olacak evlat. O zaman bu polar, bu ikisi apolar. Cevabım iki, ilk iki bileşiğim olacaktır. C seçeneğine saplıyor ve geçiyorum. Soğutucu akışkanlar dediğimiz nedir bunlar güzel insanlar? Sıkıştırdığımızda sıvılaşan, serbest bıraktığımızda buharlaşan ve buharlaşırken etrafını soğutan kimyasal maddeler. Yanıcı ve zehirli olmamalı ki sıkıntı çıkmasın. Oda koşullarında buhar halinde olup sıvılaşıp tekrar buharlaşabilmeli. Uygun basınçta buharlaşmalı ve sıvılaşabilmeli. Kimyasal olarak aktif olmamalı ki içinde dolaştığı klimadır, buzdolabıdır, nedir? Elemente ne yapmasın? Reaksiyona girmesin. Bu da doğrudur. Kritik ve kaynama sıcaklıkları düşük olmalıdır diyor. Bu ifade yanlış evlat. İki kavram var burada. Kritik sıcaklık, bir de kaynama noktası. Kaynama noktası düşük, kritik sıcaklığı yüksek olmalıydı. İkisi de düşük olmalı denilmiş. Cevabım A seçeneğine saplandı. Bir kimyasal tepkime sorusu var karşımızda. bir nokta altı mal amonyak yüzde yirmi beşi parçalanacakmış. bir nokta altı mal var. Bir yerleri yok iken yüzde yirmi beş ne demek? Dörtte biri. bir nokta altının dörtte biri ne yapar? sıfır nokta dört. sıfır nokta dört harcadığım zaman ben amonyaktan katsayısı iki, bir olan azottan sıfır nokta iki mol üretirim. üç olan hidrojenden ise sıfır nokta altı mol üretirim. Son tahlilde bir nokta iki mol amonyaktan artarken sıfır nokta iki mol azottan sıfır nokta altı mol de hidrojenden oluşacaktır. Bize parçalandığı anda kaptaki toplam mol sayısı sorulduğundan hepsini alacağız. bir nokta iki, sıfır nokta iki, bir nokta dört, sıfır nokta altıyı eklediğimizde toplam iki mol olarak Edirne'ye saplayacağım. Evet. altı numaralı sorumuz karışımlarla ilgili yüzde yirmi beşlik M bir ile yüzde kırklık M ikiyi karıştırıp yüzde otuz elde ediyor imişim.
Simyacı diliyle güzel bir çözümle, basit bir çözümle karşına çıkmaya çalışacağım. yüzde yirmi beşlik olan M bir, sonra M iki karşılığı olan yüzde kaç? kırklıkmış evlat. Sonucum kaç olarak çıkmış? yüzde otuz. Temel bilgi şu. Karışanların arasında çıkan sonuç karışan oranının tam tersi uzaklıkta şekillenecektir. Yani yirmi beş otuz baktığımız zaman aradaki fark beş birim kadar. Buraya baktığımız zaman ise uzaklık ne kadar? on birim kadar. Uzaklıkla miktarım ters orantılı olarak cevap vereceğim. beşe on, ikiye bir ise miktarım tam tersi, pardon beşe on, bire iki ise miktarım tam tersi iki m'e m kadar olacaktır. Yani miktarı çok olana yakın, az olana uzak olacaktır. Buradan da M iki bölü M bir sorulduğu için M bölü iki M'den cevabım B seçeneği gelecektir. Evet, ilk denememin son sorusu. Efe üç tane yüz milimlik deney tüpünün ne diyor? Her birine tuz ruhu çözeltisi koyup birincisine çinko, ikincisine demir, üçüncüsüne ise bakır ilave etmiş. bir ve ikide gaz çıkışı olmuş, üçte olmadı. Bunu hangilerine ulaşılabilir diyor. Güzel insanlar, hidroklorik asit ile bir metal tepkimeye giriyor biliyor ise bu metal aktif metal demektir. Yani buna yapıştırdım. Şimdi evet, çinkonun ben amfoter metal olduğunu öğrenci olarak biliyorum ama Ahmet de biliyordur bunu. Peki bu deneyde amfoter olduğu çıkarımı yapılabilir mi? Amfoter iddiasında bulunabilmem için bir asitle tepkimeye girebildiği gibi bir baz ile de tepkimeye girdiğini gözlemleyebilmem lazım. Yani bu deneyden bunun amfoter olduğu çıkarımı yapılamaz gitti. Geldik. Bakırın ne yaptığı? Gaz çıkışı olmadı, tepkime gerçekleşmediği için buradan da bakırın bir yarı soy metal olduğunun çıkarımını yapabilirim. Çünkü yarı soy metaller tuz ruhu gibi oksiasit olmayan asitlerle tepkimeye girmezler. Cevabım buradan bir üç C seçeneği gelecek. İkinci denemede görüşmek üzere. Kimyayı parçalamaya devam. İşiniz gücünüz rast gelsin.